Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz Kırıkkale'den çıktık, annemgilin yanından. Ee, şimdi Amasya'ya geldik. Amasya'yı gezip görmek istiyoruz bu güzel şehri. Sizleri de yanımda alırım inşallah. Şu an için navigasyonumuz on iki dakika olduğunu söylüyor. Şehrin girişindeyiz. Ferhat ile Şirin Aşıklar Müzesi. Hemen girişte ilk buraya uğruyoruz. Daha çok heybetli duruyor. Giriş girerken fark etmiştik. O da Ferhat ile Şirin'in müzesi. Ferhat'ın dağ deldiği yermiş. Şimdi buraya doğru gidiyoruz bakalım. Heykelleri de var yukarıda. Amasya gezimiz başlasın. Aha.
Anne gitmeyi buradan mı?
Eğlence de var. Ferhat ile Şirin'in portresini de koymuşlar.
Tasvir çeksin.
Çeksin hadi bizi.
Elmalı dondurma yiyecek misin?
Elmalı dondurma mı?
Meşhurmuş.
Buranın elmalı dondurması mı meşhurmuş? Yiyelim o zaman.
Herhalde. Amasya'nın elmasıysa.
Değil mi? Amasya'nın elması meşhur yani.
Bak çıkıp orada çekebilirsin.
<laughs> Bu tarafta mezarları varmış. Oraya doğru bakalım.
Bak şey yapmışlar. Minyatürk yapmışlar bir nevi. Darüşşifa.
Ne?
Bu da Amasya Saat Kulesi.
Darüşşifa Bimarhane.
Ömer hadi. Bunu takman lazım oğlum.
Çok güzel durmuyor mu? Güzel yapmışlar.
İstanbul'daki minyatürk vardı ya, onun gibi.
Çok güzel yapmışlar bence.
Amasya Saat Kulesi. Amasya'ya özgü olanları küçültmüşler, minyatürk yapmışlar.
İşte güzel yapmışlar.
Aa anne.
Aynen güzel.
O burası.
Büyük Ağa Medresesi'ymiş.
O güzel.
Bak Ferhat'ın hani hikayeye göre Ferhat'ın Şirin için deldiği dağ deldi deniliyor ya. Onun yaptığı su kanalı hani güya Şirin'in babası demiş ya hani e, şehre suyu getir kızıma al falan ne gibisinden.
Ya bu arada nasıl şey doluymuş ya?
Hı hı.
İşte bak bak görüyor musun orada bak bir şey var. Su kanalı. Şuradan çıkıp su kanal boyunca gidebiliriz aslında ama işte bebek arabasıyla sıkıntılı olur.
Ha bu şu üst taraf. Aa evet bak geliyorlar oradan. Aynı hani sade bir yükseltiymiş gibi duruyor da değilmiş.
Kanal var orada yani işte su akıyor.
Mezarları mı bunlar?
Hmm.
Ay bunlar onların mezarı mı?
Tabii bunu hikayeyle birleştir, bağdaştırdılar ama yani belki de öyle bir şey değil.
Belki de evet gerçekçiliği olmayabilir tabii.
Bu da onların mezarı mı? Bu da onların mezarı mı?
Bak onların güya onların mezarı.
Aynen mezarı galiba.
Hatta yalan değilse aralarından bir şey gül bitmiş.
Kara diken mi? Kara gül mü? Öyle bir şey vardı değil mi?
Öyle bir şey vardı. Hı hı.
Bir okuyalım. Bu güzel Ferhat ile Şirin de buralarda. Hikayeleri dillere destan.
Buraya gelmiyor. Hikayeyi okuman lazım. Yok. Yaparken Ferhat Şirin'i görür ve birbirlerini sevdalanırlar. Ferhat Sultan'a haber salarak Şirin'i istetir. Sultan kız kardeşini vermek istemez. Ferhat'ı oyalamak için Elma Dağı'nı delip şehre su getirmesini şart koşar.
Hmm.
Ferhat sevdanın verdiği aşkla dağları delmeye başlar. Mehmene Banu dağı delip suyu tamamlamak üzere olan Ferhat'ın yanına yaşlı dadısını göndererek Şirin'in öldüğü haberini ulaştırır.
Aa.
Ferhat bu acı haber üzerine elinde tuttuğu külüngü havaya atar. Düşen külünk Ferhat'ın başına isabet eder ve Ferhat ölür.
Aa.
Ferhat'ın acı haberini alan Şirin korku ve heyecanla olayın geçtiği kayalığa gelir. Ferhat'ın öldüğünü görünce bu acıya dayanamaz ve kayalıklardan yuvarlanarak orada can verir. Her iki sevgiliyi can verdikleri kayalıklarda yan yana gömerler.
Aa.
Derler ki her bahar iki mezar üzerinde biri kırmızı biri beyaz iki gül bitermiş. Bu iki gül tam birbirine kavuşmak üzereyken mezarların ortasından bir kara çalı çıkar, iki gülün kavuşmalarını engellermiş.
Hmm. Allah öbür taraflarda kavuştursun inşallah. Ahirette kavuştursun. Ferhat'ın deldiği su kanalı.
Acıtıyor mu?
Oranın önündeyiz.
Yok bu şey.
Merdivenle çıkılıyor.
Gördün mü?
Ve böyle devam edip gidiyor.
Hmm.
Şu an Ferhat'ın deldiği su kuyusunu şehre ulaştırmaya çalıştığı yerdeyiz.
Camdan bak anlayabilirim.
İlerliyoruz bakalım.
Yani gerçekten nasıl bir kuvvet ve nasıl bir aşkla çalıştıysa yani çok zor olmalı.
Bilirsin.
Hı.
Bak nerede ne olduğunu gösteriyor şu an. Biz şu an buradaymışız.
Evet.
Bak neymiş? Serçoban Evliyası, Ferhat Köprüsü, Yörgüç Paşa Camii, Alışveriş Merkezi, Gök Medrese Camii.
Şu an burası hep Amasya'nın olduğu yer mi?
Hı hı.
Amasra şehri.
Amasya işte.
Ama çok ye, çok var.
Hmm.
Harşena Kalesi, Kral Kaya Mezarları.
Baba şu yüzler gerçekten var.
Burada Ferhat ile Şirin'in Aşıklar Müzesi diyor. iki bin on üçte yapılmış.
Anneyi görmek istiyorum.
Bir de buraya bakalım nasıl. Benim adım Aşk. O zamanın atmosferini, havasını vermişler.
Aa, ne güzel.
Ee,
Nasıl? İlerle anne. Bir sürü diziye, filme sahne olan Romeo ve Juliet.
Birisi öldürmüş. Hem ışıklar da varmış bak.
Mimar Sinan'ın yaptığı bütün eserler sanırım burada sergilemişler. Hani bütün eserleri olmasa bile birçoğu.
Aa, anne bir de şuraya bak.
Çok anlamlı, çok güzel olmuş.
Anne bir de şuraya baksana. Anne. Abi.
Müzenin sonunda da hediyelik eşyalar. Amasya hatırası. Amasya şehir merkezine geldik. Şimdi acıktık, karnımızı doyurmak için ilerliyoruz. Karşı taraf Amasya Kalesi, meydan.
Yemeğimizi yedik, çıktık. Amasya'nın böyle su kenarına geldik. Yalı boyları evleri.
Al gel.
Nehir boyunca.
Yeşilırmak.
Yeşilırmak. Onlar anıt mezarları değil mi?
Kral Kaya mezarları.
Kral Kaya mezarları. Yani
Zamanında <laughs> yaşamış kralların mezarı işte.
anladım.
Pontus kralları mı neyse.
Gerçek gerçekten içinde mezar var öyle mi şimdi?
Varmış. Ha.
Hayır öyle yapma.
Wow.
Şurası da Kızlar Sarayı'ymış.
O ne oluyor acaba?
Böyle yap. İstiyorsa.
Tam bilmiyorsun.
Kale de orada.
Evet, kale yukarıda.
Yesin.
Güzel şehir, böyle ortasından Yeşilırmak'ın aktığı.
Bak şurada yazıyor Yıldız Hamamı diyerekten.
Güzel bir şehir. Yıldız Hamamı burası da.
Anne bir şey gösterme.
Amasya yazısının altında.
Anne.
Anıt mezarları.
Anne.
Evet, çipşak elli T L foto. Bebelere bedava çipşak. Amasya hatırası elli T L.
Amasya'da valilik yapan fakat Osmanlı tahtına geçemeyen şehzadeler.
Ha.
Hmm. Üçüncü Murat. İkinci Selim'in oğlu.
Ne oldu? Hiçbir şey. Akıyor musun şöyle?
Yolun karşı tarafına geçtiğimizde ikinci Yıldırım Beyazıt Külliyesi var.
Aa, balabam.
Onun içine doğru giriş yapıyoruz.
Ve medresesi.
Neden böyle ben?
Ve medresesi. Külliyesi ve medresesi.
Ha. Ha.
Minyatür Amasya Müzesi de varmış bak.
O da buradaymış bak.
bin dokuz yüz on dört.
Ne? Hayır. A, B, C, D, F, B, M, M, L, F, M, K, M, E, I, M, N, M, N, M, L, A, B, C, D, F,
Belki yapmıyor, şimdi yapıyor bilmiyorum ama.
Tut bak, düşmesin dökülmesin diye tutturmuşlar. Bu da anıt ağaç.
Hayır. beş yüz
Gövde çapı diyor. Yaklaşık yaşı beş yüz yetmiş iki yaşında mı?
Neredeyse altı.
Wow, tam bir tarih.
Yıldırım düşmesi sonucu olmuş böyle.
Hmm.
Yıldırım düşmesi sonucu.
İçinden yanmış baba.
Yani.
İçinden ondan sonra bir şey daha çıkmış.
Wow.
İçi hornu kalmış, ondan sonra içinden bir tane daha çıkmış. Anne. Anne.
Niye?
İkinci Beyazıt Külliyesi'ni gezdik.
Anne arabayı binin seni.
Şimdi bu tarafta da diğer şeyler, Madenius Köprüsü.
Arabayı bin, arabayı o zaman çiğit bir şey anlamıyor. Bu da duvan bir bir şey.
Hadi çıkalım gelin. Köprünün üstünden karşıya geçiyoruz şimdi de. Burası güzel esiyormuş.
Şöyle geç.
Köprünün karşısına geçince de tarihi sokaklar geliyor. Dağın eteğinde.
Suyun üstü iyiymiş ha.
Evet, köprünün üstü iyiydi. Orası güzel esiyordu. Oh.
Ege, Ege. Şöyle geç.
Ne evleriydi bunlar?
Yalı boyu.
Yalıboyu evlerinin yakınındayız şimdi de. Tarihi evler. Emin Efendi konaklarıymış.
Bunlar hepsi apart, otel.
Evet, şimdi o öyle kullanılıyordur. Yolda giderken ikramlık bir de elma çayı verdiler. Buranın elma çayı meşhurmuş.
Ben anne, anne ben de. Ben de.
Bak tadına. Nasıl? Güzel mi Yahya?
Hı hı.
Hı hı. Sen baktın mı tadına?
Ee, hı.
İstemiyor musun?
İçinde şey var ya.
Magnetler.
Biz bir aileyiz hep diyoruz ya.
Aynen. Ya alıp adını yazdıracağım.
Ya sen altına altına.
Bak iki, dört, altı.
Şöyle magnetlerimizi de aldık. Bir Özgece Lezzetler yazıyor. Bir de böyle komple bizim aile. <laughs> Amasya hatırası olarak da kalır bunlar. Yola devam. Buralarda da işte her tarafta magnetler var. Farklı farklı, renk renk.
Elma kullanıyorsun bunu.
Bakayım. Evet, elma kolonyasıymış.
Kokusu nasıl?
Yani elma ön
Buranın elması meşhur olduğundan dolayı bir de elmalı dondurmamızı aldık. Devam ediyoruz. Efendim.
Yok.
Ay nasıl yatmış.
Yok.
Ve böyle yürüyüp çıktık. Saat Kulesi'nin dibine gelmiş bulunuyoruz. Gene önümüzde Yeşilırmak.
Şimdi Alanya'nın kalesine çıktık. Çok güzel bir manzara var. Göstereyim size şöyle. Alanya olduğu gibi ayaklarımızın altında. Dağların arasında kurulmuş bir şehir.
Anne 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 nerede?
Anneannem burada değil annem.
Yok mu?
Ve Alanya Kalesi.
Anne
İçine giriliyor. İçine de girip bakarız şimdi. Harşena Kalesi'ymiş adı.
oturdum sonunda be.
Yükseklere çıktıkça, suyun üzerinden geçtikçe çok güzel esiyor. Diğer yerler sıcak.
Ya. Buradan mı?
Ne taraftan gidelim?
Şuradan gidelim işte.
Biz oraya zirveye çıktık böyle çıkalım için.
Tamam.
Buyurun.
Anne ama orada da koydum.
Şu an burası da gözetleme kulesi. Bizimkiler çıktı. Gözetliyorlar. <laughs> Bütün şehir oradan. Gayet güzel gözüküyor yani.
Ben de çekmek istiyorum.
Annem sen düşersin, aralarda boşluk var, Allah muhafaza.
Askerini anlatırken anlattılar. Böyle düşman ateş ediyorlar ya.
Manzaramız da bu şekilde.
Aa, arabalar, arabalar görüyorum.
Bir gözetleme kulesine de ben çıktım. Gerçekten şehir ayaklarınızın altında.
Ömer Ali Ömer.
Çok güzel.
Ömer Ali.
Biz Amasya turumuzun sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir şehir. Çok beğendik. Dağların arasında, ortasından Yeşilırmak'ın gitti. Güzel bir şehir. Ee, şimdi yolumuz Samsun'a doğru. Eşimin kuzeninin yanına doğru gidiyoruz. Biraz da Samsun'u gezeceğiz. İnşallah yeni bir vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.